Bugün yanımda Kymco'nun 3 tekerlekli götürgeci cv3 var. Piaggio 3 tekerlekli konseptini tanıtıp piyasaya çıkartalı 15 seneden fazla oldu. Fransızlar da bu konsepti çok sevdiler. Bunun nedeni de iki tekerlek arasındaki açıklık yüzünden Fransa'da ehliyetle, normal araba ehliyetiyle kullanılabilmesi. Fransa'da da senede 10-12 bin adet 3 tekerlekli motosiklet satışı yapılıyor. Daha sonra bu fırsatı gören Peugeot, Metropolis modeliyle 3 tekerlekli bir model tanıttı. Daha sonra da Yamaha Tricity ile geldi ve de biliyorsunuz Niken gibi bir spor motosiklet var, yine 3 tekerlekli. Kymco da dünyanın en büyük scooter üreticilerinden biri olduğu için buradaki fırsatı görmüş olacak ki 2017 yılında CV3'ün konsept modelini dünyaya duyurdu. Hatta o zamanlar çıktığında bunun böyle üstü kapalı bir konsepti de tanıtılmıştı. Seneler geçti, 2022 yılındayız ve de cv3 sonunda karşımızda. Uzun süre test edilmiş ve de konseptten gerçeğe dönüşmüş bir şekilde. Şimdi bu üç tekerlekliyi biraz diğerlerinden ayırmak lazım. Önce bahsettiğim scooterlar biraz daha şehir içi odaklı, Niken ise daha böyle sportif, uzun yol odaklı olarak piyasaya çıktı. Kymco cv3 modelini bu demin saydığım scooterların ve de Niken'in arasına koyuverdi. Yani hem şehir içinde keyifli, pratik bir şekilde işinizi gücünüzü halletmek hem de uzun seyahatlere gidebilmek için. Sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. Ben bu motosikleti çok beğendim. Bu scooter'ı çok beğendim. Hatta günlük olarak da kendi motorumu değil bu motoru kullanıyorum. Evimle işim arasında 45 kilometrelik bir uzaklık var. Koşu yolunda ofisimiz, Ömerli'de de yaşıyorum. Yani hem otobanda hem de şehir içerisinde çok çok keyif veren bir model oldu. Hadi bakalım gelin hep beraber bu modeli bir tanıyalım. Tasarımı oldukça agresif. Zaten bir adventure tourer olarak bunu konumluyorlar. Öndeki süspansiyonların görünüşü biraz da böyle yan duruyor farkındaysanız. Şöyle şunu da şöyle bir düzelteyim. Öndeki bu gaga tasarımı ve de şuradaki şu C açıklığı tam bir spor motosiklet havası vermiş buna. Dışarıdan görülebilen 4 adet amortisör de bence tasarıma çok güzel bir detay vermiş. Ön taraftaki gaganın uzunluğu, led aydınlatmaları dışarıdan baktığınız zaman oldukça ilgi çekici bir makine olarak gözüküyor. Zaten üç tekerlekli oldu mu? Böyle trafikte durduğunuz zaman veya bir yere park ettiğiniz zaman insanlar mıknatıs gibi gelip bu motorun ne olduğunu anlamaya çalışıyorlar. Ne kadar güzel bir motor, ne kadar agresif bir motor. Üç tekerlekli modeller çok bizim ülkemizde görmeye alışık olduğumuz modeller olmadığı için insanlar böyle bir ilk önce ya bu nasıl bir motor diye bakıyorlar. Şimdi bu motorun artılarından bahsedeceğim ama birçok motorda olup, birçok scooter'da olup bu scooter'da olmayan bir özellik var. Bu motosikletin yan ayağı yok. cv3 şu an kendi dengesinde ayakta durabiliyor. Bunun içinde bir süspansiyon kilidi var. Siz durduğunuzda direkt bu süspansiyon kilidini açtığınızda motosiklet dengesinde durabiliyor. Şöyle kenara çektiğinizde alet hala dengede. Yine aynı şekilde Motosikleti böyle bırakabiliyorsunuz. Üstüne oturduğunuz zaman da ayaklarınızı yere koyma ihtiyacı kalmıyor bu şekilde. Normal sürüşte de 40 derecelik bir yatış açısı olduğunu ekleyeyim. Oldukça zarif ve sportif jantlara sahip. Önde iki tane 13 inç Maxxis marka lastikleri var. Lastiklerinden de oldukça memnun kaldığımı söyleyebilirim. Beni hiç üzecek bir şey yapmadı. Yaklaşık 750-800 kilometrelik bir sürüşüm var bu motosiklette. Dediğim gibi hem otobanda hem şehir içinde en ufak bir huzursuzluk verecek bir şey yapmadı. Zaten bisiklete binenler de tanıyacaktır. Maxxis oldukça kaliteli bir marka. Yine arkada 15 inçlik oldukça büyük bir lastiğe sahip. Bu arada motosikletin ABS fren sistemiyle donatıldığını söyleyeyim ve de her lastikte birer diskle bu frenlemeyi sağlıyor. Kayış aktarmalı bir sisteme de sahip olduğunu söyleyeyim. Bu arada motorun kalbinde Kymco'nun meşhur AK550 performanslı scooter'ının motorunun olduğunu söyleyeyim. Bunu da biliyorsunuz T-Max'e karşı bir rakip olarak çıkartmıştı. Oldukça performanslı iyi bir motor. 550 cc, 52 beygir ve de 53 Nm'de torka sahip. Ve de çok scooterlarda rastlamadığımız, hatta kendi kategorisinde de olmayan çift silindirli bir blokla geliyor. Bu çift silindirli blok sayesinde de rakiplerine göre daha az sarsıntılı olduğunu söyleyebilirim. CV3'te alüminyum bir şase var. Biliyorsunuz tabii ki, yani görülüyor zaten. Çift lastikli scooterlara göre 3 lastikli scooter tabii ki daha ağır olacaktır. 280 kilo civarlarında bir ağırlığı var. Fakat çok güzel bir dengeyle ortadan %50 %50 olarak bunun ağırlığını dengelemişler. Zaten motosikleti kullanırken de bu ağırlığı hiçbir şekilde hissetmediğinizi söyleyebilirim. CV3'ün iki tekerleklilere göre en büyük avantajı, yani en azından bana göre, önde size harika bir güven sağlıyor olması. Sürüşte, dar manevralarda, viraja girerken böyle bir rahat bir şekilde hareket ediyorsunuz. Aman böyle ön bir saçmalıyor mu? Şöyle dönersem motoru yatırır mıyım, düşürür müyüm gibi hissiyatlar kesinlikle bu motosiklette yok. Ayrıca iki tekerlekliye göre daha güvenli bir şekilde motoru yatırabildiğiniz için de daha keyifli, daha sportif bir sürüş imkanı sağlıyor. Kymco'nun diğer modellerinin de oldukça iyi üretim kalitesi olmasına rağmen bence CV3'te bir level daha olayı yukarıya çıkartmışlar. Boyası, efendime söyleyeyim işçilik kalitesi, düğmeleri, kütüğü, genel olarak görüntüsü bence çok şık ve kaliteli duruyor. Buradaki mat boya kullanımı, işte piyano black kullanımı, buradaki tuşları, yani jantlarına kadar çok zarif, kaliteli bir işçiliği var. Yine benim çok hoşuma giden özelliklerinden bir tanesi de akıllı bir ekrana sahip olması. Nudi isimli bir uygulama sayesinde ekrana bağlanıp istediğiniz gibi ekranı kendinize göre kişiselleştirebiliyorsunuz. Bunun içinde navigasyon var, işte sevdiklerinizin fotoğrafları var, efendim saat var, hava durumu var, her şey var. Ayrıca uygulama içerisinde ne kadar gittiğinizi, lastik basınçlarının ne olduğunu, her üç lastikte de basıncın ne durumda olduğunu, motosikletin bütün ayarlarını, gittiğiniz rotaları, hatta uygulamayı kullanan diğer kullanıcıların rotalarını görüp Onlardan feyz alıp siz de paylaşıp insanlarla rota paylaşımı bile yapabiliyorsunuz. Yani aslında böyle Facebook gibi böyle Kymco'ya özel bir şey yapmışlar. Çok beğendim. Ayarlanabilir bir ekrana sahip. Yukarı aşağı indirip kaldırabiliyorsunuz. Ve de bir güneşlik sayesinde de ekranı daha net bir şekilde görebiliyorsunuz. Keşke ekran parlaklığı bir tık daha fazla olabilseymiş. Bunun dışında ön camı var. Ön camı ayarlanabiliyor manuel olarak ama bunun için işte vidayla yerlerini değiştirmeniz lazım. Ön camı şehir içi kullanımı için oldukça ideal. Fakat uzun yola giderseniz bu cama bir ekstra şu yanlarına bir deflektör takmanızı tavsiye ediyorum. Biraz yan rüzgarları fazla alıyor yüksek hızlarda. Yüksek hızlar demişken de otobanda 135-140'ın konfor hızı olduğunu söyleyebilirim. Motosikletin de son hızının kağıt üzerinde 170 olduğunu belirteyim ama 170'in de üstüne çıkıyor, aramızda kalsın. Aynaları önde konumlandırılmış. Zaten bir touring makine olarak konumluyorsan bir makineyi aynaları önde yapman gayet doğal. Benim de sevdiğim bir tarz bu. Aynaların büyüklüğü açısından da arkadan gelen trafiği çok net bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu motorda ayrıca kombine bir ayak freni var. Yani siz ışıklarda durduğunuzda daha rahat edin diye böyle bir ayak freni var. Onu da sıktığınız zaman hem ön hem arka dengeli bir şekilde sıkılıyor. Bildiğim kadarıyla da 3 tekerleklilerde bu bir zorunluluk. Sol kütükte 3 kademeli bir elcik ısıtma var. Zaten bu motoru uzun yol için ve kış şartlarında kullanmak istiyorsanız bu güzel bir özellik. Bunun dışında 2 tane modu var. Bunlardan bir tanesi Power modu. Benim günlük olarak kullandığım, bir de Rain modu var. O da isminden de anlayabileceğiniz gibi gücü bir tık kısıp yağmurda makinenin daha güvenli bir şekilde gitmesini sağlıyor. Yine güzel bir özellik cruise kontrol var. Cruise kontrolü de yine sol tarafa konumlandırmışlar. El freni var. El frenini açtığınızda makine zaten güzel bir şekilde çakılıp duruyor. Tabii ki isterseniz orta ayağa alabilirsiniz. Tecrübelerim doğrultusunda özellikle yokuş yukarı bırakacağınız zaman her şeye rağmen yine de orta ayağa almanızı öneriyorum. cv3 anahtarsız olarak çalışıyor. Bu gerçekten güzel bir konfor. Tam ortada motosikleti açabileceğiniz bir düğme var. Yine sağ tarafta bu ön süspansiyonu kilitleyen sistem ve de menülere ulaşabileceğiniz bir sistem mevcut. Ve de arkada bir adet de kill switch'i var. Motosikletin ilk binişte alışamayacağınız bir özelliği marşla dörtlüler aynı tuşa yapılmış. Yanlışlıkla birkaç kere böyle elim deyip dörtlüleri yaktım ama makineyi kullanmaya başladıktan sonra buna da gayet güzel alışıyorsunuz. Yine orta konsolda bir menü düğmesi, piyano bilek çok şık. Bagajı açabileceğiniz bir tuş, Trip A, Trip B'yi görebileceğiniz bir tuş ve de direksiyon kilidini elektronik olarak yapabileceğiniz bir tuş bulunuyor. Şimdi hazır bagajdan bahsetmişken ona gelelim. Bu tuşa basıp koltuğu çektiğinizde burada bir bagaj alanı ve de benzin deposu bulunuyor. 15,5 litrelik bir benzin deposuna sahip. Makinenin de 100 kilometrede tüketiminin 5 litreler civarında olduğunu söyleyeyim. Şimdi bagaj alanına geldiğimizde biraz moralimiz bozuldu. Biraz küçük. Yani motordan dolayı burada bir bagaj alanı kalmamış. Maalesef benim kaskım sığmadı.
Sığmıyor yani. Buraya bir yarım kask sığabilir veya günlük olarak yaptığınız alışverişleri, işte evraklarınızı, daha küçük şeylerinizi bu alana koyabilirsiniz. Bu alanın küçük olmasının nedeniyle Kymco buna güzel aksesuar setleri yapmış. Mesela bu arkadaki sele komple çıkıp buraya güzel bir top case ve de yan çantalar ekleyebiliyorsunuz. Bu çıkmadan da takılabilen yan çantaları mevcut. Sele yine oldukça yumuşak. Yine Kymco yapacağını yapmış ve de çok konforlu bir sele üretmiş. Ayrıca böyle ayarlanabilir 3 kademeli bir sırt desteği yapmış. Bu da sürüşünüzde sizi oldukça rahat ettiriyor. Koltuk da oldukça rahat. Uzun süreler Gökhan'la beraber bu motorla seyahat ettik. O da oldukça keyifli olduğunu söyledi, değil mi?
Evet.
Memnun kaldın mı? Evet, tamam. Onaylandı demek ki. Süper. Sele konforundan bahsetmişken arka ayaklığı da bahsedelim. Şöyle tırtıklı güzel kaymaz bir şey yapmışlar buraya. Bayağı da geniş. Arkadaki yolcu oldukça rahat ve konforlu bir şekilde size eşlik edebiliyor. Sele yüksekliği 780 mm civarlarında. Zaten Kymco'nun biliyorsunuz genelde bu selesi böyle tıraşlı oluyor. Ayaklarınızı daha rahat yere koyun diye. Millet dalga geçiyor benimle. 1.83 olduğumu sürekli her videoda söylediğim için ama anlamanız için söylüyorum. Şöyle ayaklarımı koyduğumda gördüğünüz gibi motosiklet dengeli bir şekilde duruyor şu an. Ayağınızı koyacağınız yerler oldukça konforlu. Ayak numaramı da söyleyeyim bari. 44. Sürüş pozisyonu çok iyi. Gidon yukarıda. Böyle bir touring makina havasında. Yukarıda olduğu için de dönerken kesinlikle bir dizlerinize çarpma ve etme, sizi rahatsız etme gibi bir durumu yok. Şöyle gayet güzel, kendinize emin bir şekilde oturuyorsunuz. Demin söylemeyi unuttum. Bagajı açtığımızda bagajda sadece 12 voltluk bir soket var. USB çıkışı maalesef bulunmuyor. Tabii ki bir soket yardımıyla USB çoğaltıcı koyabilirsiniz ama böyle premium motosikleti onun eksikliği beni biraz üzdü.
Evet, gördüğünüz gibi makine kendi başına ayakta durabiliyor öndeki iki tekeri sayesinde. Çok güzel bir ekranı olduğunu da söyleyeyim. <laughs> Ben buraya kızımı koydum. Neden kızımı koyduğumu da birazdan anlatacağım. Şöyle güzel fotoğraflar var. Bu harika bir şekilde yapılmış ya. Benim gördüğüm motosiklet dashboardları, ekranları içerisinde en çok özelleştirilebilen ekran olduğunu söyleyeyim. Biliyorsunuz biz Türk milleti olarak da böyle şeyleri severiz ki ben de çok beğeniyorum. Evet, şimdi telefonumdaki bildirimleri de aldı. İşte SMS'ler, MSMS'ler falan böyle marketten marketten bir şeyler gelmiş. Evet, şu an motorumuz çalışıyor. Yokuş aşağıyız. Ayağım frende, çekersem gideriz. Öndeki kilit aktif. Şurada zaten görüyorsunuz. Şimdi ben biraz hızlanmaya başlayınca o kilit otomatik olarak devre dışı kalacak ve de sürüşümüze devam edeceğiz. Evet, çıktı zaten. Şimdi mesela sert bir viraj var, bak hop. Normal motosiklet bak hop, gördün mü? 40 derece yatırdım.
Bak nasıl yatıyor, bak bak bak. Dolayısıyla bu dar virajda özellikle çok çok iyi bir makine bu. Yani bir de kendini çok iyi hissettiriyor, eğlenceli hissettiriyor size. Şimdi hazır şu tümseye gelmişken şundan da bahsedeyim. Makinenin süspansiyonu çok iyi ayarlanmış. Oldukça konforlu. Yani neredeyse kasisi hissetmiyorum bile. Ya şu motoru şöyle hafif yatırarak kullanmak gerçekten çok keyifli. Tabii bunu şunu da söyleyeyim. Bu bir motosiklet. Yani bunu da devirebilirsiniz. Bu devrilmez diye bir şey yok, aman öyle zannetmeyin. Ama öndeki iki teker size daha büyük bir güven veriyor. Şimdi mesela yine kasisin üstlerine uçuyorum. Şurada bir yine tümsek var. Makine çok konforlu. Yani sele olarak da çok konforlu. Süspansiyon olarak da çok konforlu. Güzel bir şekilde ayarlamışlar süspansiyonu. Neredeyse hiçbir çukuru, bir şeyi hissetmiyorsunuz. Hele ki yani totonuzda hiç hissetmiyorsunuz yani. Makine güçlü bir makine. Şimdi burada kızımın fotoğrafını niye koydum diye söyleyeyim. Biz eskiden daha önce analog ekranlar varken, tabi hala var da, 120'nin oraya sevdiğimizin resmini yapıştırıyorduk ki daha hızlı gitmeyelim diye. Yani pasif bir güvenlik önlemiydi benim için o. İşte oraya tabi o zaman kızım yoktu, kedimin, işte kız arkadaşımın fotoğrafını koyup 120'yi geçmemek için o ibre 120'ye geldiğinde zaten sevdiğinizin fotoğrafını görünce yavaşlıyordunuz. Bunda da bu <laughs> özellik çok güzel. 8 tane fotoğrafı koyup istediğiniz gibi çevirebiliyorsunuz. Bu da oldukça güzel bir özellik. Çok hoşuma gitti. Çok keyifli bir şey. Aynı o eski günlerdeki gibi zaten ekrana bakıp kızımı görünce çok daha agresif kullanmıyorum. Şimdi bir sol şeride geçelim. Yokuş yukarı. Motosikletin torku, beygiri, CC'si gerçekten çok yerinde. Bu motosikletle uzun yola çok çok rahat gidebilirsiniz. Bir viraja giriyoruz. Gayet kararlı bir şekilde iki lastik de yere yapışıyor. Şu an çizgisini bozmadan, hiç saçmalamadan motosiklet gayet güzel bir şekilde virajı aldı. Motosiklette de tabii ki bu şekilde virajı alıyoruz ama burada önden verdiği his biraz daha güvenli hissettiriyor sizi. Evet, gayet kolay bir şekilde çizgimizi bozmadan hatta biraz dışarı çıkalım. Şuradan gazı açtım, motosiklet toparladı. Yokuş yukarı olarak gazlıyoruz. Bayağı ciddi bir yokuş aslında burası. Motosiklete gayet güzel bir şekilde hızlanıyor. Evet, burada böyle her şey olabilir. O yüzden dikkat edelim. Mesafemizi koruyalım. Yol verdi. Teşekkür ederiz. Şurası bir boş bir şey yapalım bakalım. Kaçlara çıkabileceğiz. Yani motosikletin son hızının 170 kilometreler olduğunu söyleyeyim ama şu anda da gayet çok bir sarsıntı olmadan yine yokuş yukarı oldu. Yani 165-170 biliyorsunuz bizim kanalda zaten son hız denemelerini pek yapmıyorum.
Gayet stabil bir şekilde gidiyor. Ama gerçekten çok keyifli. Dediğim gibi ben motosikleti test makinesi olarak aldım. Bayağı 800-900 kilometre yaptık ya. Bunun dışında söyleyebileceğim şu ayak freni var. Ayak freni de kullanabilirsiniz ama ben çok alışkın değilim. Onu genelde dururken kullanıyorum ben ışıklara geldiğimde. Ben her gün 50 kilometre ofise gidip 50 kilometre geri dönüyorum. Oldukça da sürüşünden keyif aldım. Öndeki iki tekerlek bana güzel bir konfor verdi. Güzel farklı bir deneyim verdi. Ben en son 3 tekerlekliyi, tabii 3 tekerlekli derken önde 2 tekerlekli değil, arkada 2 tekerlekli. Tabii işte çocukken bisiklet kullanmayı öğrenirken kullanmıştım en son arkada iki teker. Bu öyle değil. Yani bu bayağı motosiklet hissiyatında, öyle farklı bir şey de canlanmasın gözünüzde. Bu bir motosiklet. Fakat öndeki iki lastik ve iki ayrı ayrı hareket edebilen süspansiyon sayesinde yol tutuşu biraz daha iyi. Ön tarafta böyle bir oynama, böyle bir saçmalama yok. Ki lastik de yere yapışıyor. Lastik kalitesi gayet iyi. Dolayısıyla daha iyi bir şekilde kendini hissedip yola devam ediyorsun. Bir de böyle hareketler yaparken, yani böyle daha doğrusu manevra yaparken sana güzel bir konfor veriyor bu öndeki iki lastik. Hem dar açılarda hem de virajlarda. Biraz da fren performansından bahsedeyim. Fren performansı oldukça iyi. Zaten ABS ile donatılmış bir makine. Duruşu, genel olarak frenleri gayet iyi. Önde iki tane disk var, arkada tek disk var. Her iki lastikte de disk var. Zaten sürekli iki ayağınız da yukarıda neredeyse. İşte ışıklara gelince işte bu ön kilidi açınca ayaklarınızı indirmiyorsunuz bile. Öyle bir ağırlığı makinenin kesinlikle size hissettirdiği yok. Makine cicos. Böyle farklı bir makine almak istiyorsanız, öndeki iki tekerleğin farkını görmek istiyorsanız hele muhakkak gidip test edin. Arabadan direkt motosiklete geçerken daha sizi güvende hissettirecek bir makine arıyorsanız bu makine sizin için olabilir. Teste açık bildiğim kadarıyla gidin bu makineyi test edin. Bana da hak vereceksiniz. Böyle kendini racing kullanıyormuş gibi hissediyorsun ya. Hoppa. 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 Sürttüre sürttüre. Vallahi ben motoru vermeyeceğim <laughs> galiba geriye. Öyle gözüküyor.
Evet, son olarak motosikleti gerçekten çok beğendiğimi söyleyebilirim. Yani bu motosikletin sahibi olmak isterdim. Gerek kolay sürüşü, konforu, performansı beni mutlu etti. Fiyatına gelince de Ekim ayı sonu itibariyle motosikletin 360.000 TL olduğunu söyleyeyim. Başta da söylediğim gibi cv3 Türkiye'ye geleli neredeyse bir ay oluyor. Bende de bu makine bir aydan beri var. Geri de vermedim. Lansmanda da Kymco'nun CEO'su Mr. Ko geldi ve de kabul etti. Benle küçük bir röportaj yaptı. Türkiye'deki operasyonları ile ilgili bilgiler verdi. Mr. Ko, öncelikle güzel İstanbul'a hoş geldiniz. Daha önce İstanbul'a gelmiş miydiniz?
Evet, birkaç defa hem iş hem de tatil için geldim. Ülkeniz gerçekten çok güzel. Mr. Ko, Kymco'nun gelecek hedeflerinden kısaca bahseder misiniz? İçten yanmalı scooter tarafında iyi bir noktadayız. Şimdi de elektrikli motosikletler için oldukça büyük yatırımlar yapmaya başladık. Türkiye'de yatırım yapacağınızdan ve bir üretim montaj tesisi kuracağınızın müjdesini verdiniz toplantıda. Bununla ilgili bilgi verebilir misiniz? Türkiye'deki iş ortağımız Doğan Trend'le görüşüyoruz. Türkiye'ye verebileceğimiz tüm desteği vereceğiz. Bu fabrikayı kurduğunuzda Türkiye'den yurt dışına, yani Avrupa'ya ihraç yapmayı düşünüyor musunuz? Bunu konuşmak için biraz erken. Ama burada üretimimiz istediğimiz seviyedeki kaliteye ulaşırsa işbirliğindeki hedeflerimizden biri de bu. Diğer üretim yaptığımız ülkelerde bunu başardık. Türkiye'de bunu başaracağımıza ve daha iyi performans göstereceğimizi umuyorum. Kısa sohbetimizde anladığım Türkiye'ye tam destek sağlayacaksınız. Kymco markasının Türkiye'de hak ettiği daha iyi yerlere gelebilmesi için desteğiniz çok önemli. Çok teşekkür ediyorum. Sizi en kısa zamanda yine İstanbul'da misafir etmek dileğiyle.
Bir sonraki bölüme kadar kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, güvenli sürün. cv3 ile ilgili soracağınız her türlü soruyu da lütfen aşağıda yazın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Bye.